elli yedi yaşındaki fedakar anne tam yirmi bir yıldır serebral palsi hastası oğlunu şampiyonluklara taşıyor. Nuray Eğilmez, serebral palsi hastası oğlu Mehmet Bakır Eğilmez'i yirmi bir yıldır sabahın ilk ışıklarında yüzme antrenmanlarına götürüyor. altı yaşında başladığı yüzmede Avrupa ve ülke genelinde şampiyonluklar elde eden paralimpik yüzücü Mehmet Bakır Eğilmez, annesinin desteğiyle iki üniversite bitirdi.
Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi Sosyoloji Bölümü ve ikinci olarak Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi Halkla İlişkiler ve Reklamcılık Bölümü olarak iki tane üniversite bitirdim. Doğuştan serebral palsi hastasıyım. Yaklaşık altı yaşından beri yüzüyorum. Son on iki yıldır tam profesyonel olarak paralimpik yüzücüyüm.
iki bin yirmi yılında eşini kaybeden Nuray Hanım, beş yıldır tek başına oğluna destek olmaya devam ediyor.
altı yaşında yüzmeye başladık. iki bin on yedide tam yüzmeye başladı böyle. Yarışlara gidiyorduk bu aralarda. Türkiye şampiyonlarına gittik. Milli takım seçmelerine katıldı ve kazandı. Belarus'a gitti iki bin on dokuzda. Orada şampiyonlara katıldı, madalyalar kazandık. Bizi çok gururlandırdı. Çocuk kendi kendisine geldi, konuşmaya biraz biraz başladı. Ondan sonra yüzmeye de başlayınca demek ki emek çekilince bu çocuk biraz ilerleyecek dedim yani. Şimdi yirmi yedi yaşında, yirmi bir yıldır yüzüyoruz. Emeklerimizin karşılığında aldık bir ara. En erkenden kalkıyoruz, kahvaltı yapıyoruz, sonra işte havuza geliyoruz ama onun gelip burada bir gülüşü, bir havuzda yüzüşü beni acayip şekilde mutlu ediyor. Çok gururlanıyorum, mutlu oluyorum. Demek ki ilerlemeye çalışacaksın. Bu çocuğun hayata nasıl bağlayabilirim? Onları düşündüm yani.